Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulan şeytanın şerrinden Allah'a sığınıyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sözlerime başlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun muhterem müminler. Amin. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz ki sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Muhterem müminler, bugünkü sohbetimizin konusu İslam'da gaflet hakkında olacaktır. Gaflet nedir? Gaflet, nefsin hevâ ve heveslerine uyarak Allah'ı unutmak, dünya ve ahiret adına gerekli olan önemli şeylerin değerini kavrayamamak, yanılıp ihmal etmek manalarında kullanılmaktadır. Aynı zamanda Cenâb-ı Hak'tan habersizlik ve kendini tanımama manalarına da gelir. İnsanın niçin yaşadığını, nereden gelip nereye gitmemesinden, bu bilgiye götürecek bilgi yollarına <clears throat> başvurmamasından daha büyük yanlışlık olamaz. Düşünen, konuşan, yiyip içen insan vardır. Bu varlık kimden gelmiştir? Niçin var olmuştur? Niçin yaşam var? Hayati cevaplar taşımaktadır. Lakin insan bu soruları hayatı boyunca bir kere bile kendine sormazsa yahut soruları sorduğu halde gerçeğin peşine düşmeden kendini kandıracak yanlış cevaplar üzerine bir hayat kurarsa, telafisi mümkün olmayan vahim bir akıbet. Gaflete nasıl düşülür? Gafil kimse kendisini bilmediği gibi kendisini yaratıp rızıklandıran hakiki mabudunu tanımaz. <clears throat> Gafil kimse bu dünyanın ne olduğunu anlamadığı için orada ne yapması gerektiğini de bilmez. Bu dünyadaki fırsatları kaçırdığı gibi bu dünyanın meyvelerinin toplanacağı ölüm sonrası hayatta da eli boş kalmaya mahkumdur. Rabbimiz insanları mükerrem ve değerli kılmıştır. Onu imtihan etmek üzere bu dünyaya göndermiştir. Tanıtan kitap ve peygamberlerinin yanında imtihanın sebebi olan nefis ve şeytanı da var etmiştir.
İnsanı Allah'ın yolundan çeldirecek düşmanlarına karşı vahiy ile, akıl ve iradeyle desteklemiş ve içinde dışında kendisine davet eden sayısız ayetiyle varlığını hatırlatmıştır. Ancak insan bütün bu hakikat gözünü gafletle kapatırsa, kulağına gaflet perdesi çekerse hiçbir şey duyamaz, hiçbir şey göremez. Göz ve kulağındaki bu gaflet hali kalbine de akseder. Kalbin kör ve sağır kesilmesi ise onun hayat damarlarının kuruması ve taşlaşması neticesini doğurur. Kalbi taş kesilen insan ise artık canlılık emarelerini kaybetmiş bir kadavra halindedir. Muhterem müminler, gafletin zıttı nedir? Gafletin zıttı zikirdir, imandır, hidayettir, takvadır. Kul ne kadar iman ve hidayet üzere ise o kadar gafletten uzak, ne kadar gaflete dalmışsa o kadar Rabbinden bir haberdir. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor, Zuhruf suresi 36 ve 37. ayet-i kerimelerde. Kim Rahman olan Allah'ı zikretmekten gafil olursa, yanından ayrılmayan bir şeytanı onu musallat ederiz. Şüphesiz bu şeytanlar onları doğru yoldan alıkoyarlar da onlar gaflet, küfür ve şirk ve nifaktır. Allah'ın varlığını inkar etmek, onu yok saymak ve ona yakışmayan sıfatlarla onu bilmeye, tanımaya çalışmaktır. Ancak müminler için de gaflet söz konusudur. Şeytan, Allah'ı bilen, tanıyan, seven insanları kandırmak için yollar arar. Bunun için de kişiyi Allah'ın rahmet ve mağfiret sonsuzluğuna güvendirir. Nasıl olsa günahlarımın hepsi affedilir. Rabbimin rahmet ve mağfireti sonsuzdur diyerek onu Rabbine isyan ateşi sevk eder. Cenab-ı Hak kullarını bu hususta şöyle: babanın evladı ne de evladın babası namına bir şey ödeyemeyeceği günden çekinin. Bilin ki Allah'ın vaadi gerçektir. Sakın ola ki dünya hayatı sizi aldatmasın ve şeytan Allah'ın affına güvendirerek sizi kandırmasın. Lokman Suresi 30. ayet-i kerime. Gafletin kökü ve kaynağı nedir? Sufilere göre gafletin kökü ve kaynağı cehalettir. Olduğu gibi ilim, irfan ve marifetle gafletten kurtuluşa vesile olur. Beyazıt Bistami Kuddise Sırrı şöyle demiştir. İnsana zararı en şiddetli olan şeyin ne olduğunu bilmek istedim. Bunun gaflet olduğunu anladım. Gafletin insana yaptığı zararı cehennem ateşi yapmaz. Ya Rabbi, bizleri gaflet uykusundan uyandır. Lütfun ve kereminle bu duayı kabul eyle. Gaflet insanın Allah'a sığınması gereken dehşetli bir hastalıktır. Rabbimiz bu hastalıktan korunmak için de kendisini sık sık anmamızı, zikretmemizi emreder. Ayet-i kerimede şöyle buyurulur.
Rabbini içinden yalvararak yüksek olmayan sesle sabah ve akşam an, Gâfillerden olma. A'râf suresi 205. ayet. Bu ayet-i kerimenin izahı saadetinde şöyle denilmiştir. İnsan ile nisyan arasındaki ilişki malumdur. Hafızayı beşer nisyan ile maluldür demişlerdir. İnsanoğlu nisyana ve isyana, gaflet ve fetrete yatkın bir varlıktır. Ancak gaflet ile nisyan arasındaki fark vardır. Gaflet kulun iradi olarak ilgisizlik sebebiyle unutmasıdır. Nisyan ise gayri iradi olarak unutmasıdır. Bu yüzden Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de sakın gafillerden olma buyurduğu halde unutanlardan olma buyurmamıştır. Çünkü unutmak sorumluluğu kaldıran bir keyfiyettir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ümmetinden hata, unutma ve zorla yaptırılan şeyin cezası kaldırılmıştır. Bütün müminler. Gafil bir kalp ile yapılan dua kabul olmaz. Devamlı bir kalp uyanık içinde bulunup gözlerim uyusa da kalbim uyumaz buyuran Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de gaflet haliyle ilgili olarak şöyle uyarmaktadır. Allah'a kabul edileceği yakinen inanarak dua ediniz. Zira Allah-u Teala gafil bir kalpte yapılan duayı kabul etmez. Tirmizi Davat 65. Gaflet iki gözünün önüne iki parmağını koyarak kişinin kendi kendisini ama kılması gibidir. Gaflet hakikatlere karşı kalbe bir perde çekilmesidir. Mayın tarlasında pervasızca koşmak, uçurumların kenarında dikkatsiz dolaşmaktır. Gafletten uyanmanın yolu. Gafletten kurtuluş için kalbi tasfiye, nefsi tezkiye edip gönlü masivadan boşaltmak ve kainattaki kudret, hikmet ve zarafet tezahürlerini değişik manzaralar halinde önünde seyredebilmek zaruridir. Aksi halde insan gafletten ve elindeki bir testi suyu bir umman zannederek birçok ve nasiplere karşı gözleri perdeli olur da gönlü iki dünyada da mahrumiyet içinde kalır. Düşen beşeri tarikatlardan, muhtevası içinde yaratandan gafil, yaratılış sebeplerinden habersiz olmamak, kalbi bir hayatta Kur'an-ı Kerim ve Sünnet-i Seniyye'ye muhabbet ve rabıta, derin bir tefekkür ve bir vicdan muhasebesidir. Gaflet girdabından kurtulmak için en önemli vaiz ise ölümdür. Ölenler hal diliyle sessiz sedasız fakat yüksek bir tonda fırsat eldeyken gafletten kurtulun, gözlerinizi uykudan açın ve uyanık bir kalp ile hak yoluna gidin diye seslenmektedir. Rabbim bizi gafletten kurtulanlardan eylesin inşallah. Amin. Selam ve dua ile. Afiye, ehli iman ve ehli İslam ervahı için. Burada bulunan cemaatin geçmiş ruhları için, bilhassa bu hane Bu sohbetimizi dinleyen din kardeşlerimizin geçmişlerin ruhları için Allah rızası için Lillahi Teala Fatiha.